Alo?
Anlaşma yapmak için aradım Cihan.
Doğru kararı verdin Yiğit Bey.
Sevkiyatı nasıl öğrendiğinizi biliyorum. Yeğenim nasıl? Babası merak ediyor.
Merak etmesin. Anlaştıktan sonra sağ salim teslim alırsınız.
E mallar zaten sizde. Oğlanı bırakın.
Dediğim gibi anlaşana kadar misafirimiz olacak.
Tamam tamam. Birkaç saat sonra görüşürüz o zaman.
Bu adamları anlaşma için eve çağırmak zorunda mıydın Cihan?
Bize mecbur olduklarını iyice anlamaları gerekiyordu. O yüzden ayağıma gelmelerini istedim.
Evin dışında ne kadar çok adam var farkında mısın?
Onlardan mı korkacağız anne ya? Abim gayet iyi düşünmüş.
Ben müsaadenizle çıkıyorum.
Bu adamlar gitmeden hiçbir yere çıkamazsın.
İyi.
Ya eğer anlaşmazlık olursa neler olabileceğini düşündün mü hiç?
Buradan sağ çıkamazlar. O olur.
Dalga geçme.
Herkes sakin olsun. Tamam anne. Hemen gidip hallediyorum. Endişe edeceğim bir şey yok, merak etme.
Hadi bitirelim şu işi abi.
Anneni duymadın mı Burak? Sen de kalıyorsun.
Bu ne demek abi?
Bana ayak bağı olmayacaksın demek.
Sakın bir yere çıkmayın. Sakın.
Sen ne ağzını yüzünü eğip büküyorsun dalga geçer gibi.
Gibi değil. Dalga geçiyorum zaten.
Cemre bak benim zaten sinirim tepemde. Ben hıncımı senden çıkarmayayım. Anlamadığın işlere karışma sen.
Ben senin tarafındayım aptal. Şu halin içler acısı ya. Seni böyle abime yaranmak, onun onayını almak için gördükçe ben acı çekiyorum. Başa çıkmak için de dalga geçiyorum.
Sen ne diyorsun ya? Ne onay alması, ne yaranması? Saçma sapan konuşma.
Aynen öyle yapıyorsun. O da seni ezmeyi kendine hak görüyor. Kullanıyor seni. Beş yaşındayken de böyleydi, şimdi de böyle bu.
Benim onun onayına ihtiyacım yok. Anladın?
Niye anlaşma yapılırken orada değilsin o zaman sen? Niye Akgün'le baskına gidilecek deyince tıpış tıpış sen gidiyorsun? Hiçbir inisiyatifin yok. Kullanıyor seni. Asker gibi o ne derse onu yapıyorsun sen. Bak, sen kendini ezdirirsen, kendi değerini hatırlatmazsan harcanırsın da, kullanılırsın da, atılırsın da.
Öyle mi? Gel o zaman benimle.
Nereye ya? Gelmiyorum bir yere.
Sen kendi değerini hatırlat demedin mi? Göreceksin benim değerim neymiş. Kim vazgeçilmezmiş, kim acınası durumdaymış. Gel.
Ya çekiştirme beni.
Bırak şu bardağı. Yürü.
Nedir?
Telefonda da dediğim gibi Akgün bunlar çocuğu vermeyecek.
Akgün Gökalp Taşkın. İçeri alamam. Cihan Bey'in kesin emri var. Oğlan buradan ayrılmayacak.
Çocuğu buradan alacağım. Şimdi Cihan Bey'i ara. De ki Akgün çocuğu geri aldı. Çocuğu bu denklemin dışında tutacakmışsınız de. Cihan'a.
Alamam dedi.
Ahmet.
Sakın, sakın.
Ahmet. Bunları oturt. Eğer sana sıkıntı çıkarmaya devam ederlerse ilelebet oturt.
Şöyle alayım.
Oturalım. Oğlum otur, otur hadi.
Barış iyi misin?
Ne oldu abi?
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Ha. Ee, yok oğlum dertlenecek bir şey yok. Seni buradan çıkarmaya geldim. Evine götüreceğim seni.
Sahi mi?
Ha. Sahi. Babanın yanındayken olanlara bakma. Onlar hep öyle gerektiği için yapılan şeylerdi. Yoksa sen iyi çocuksun. Sıkıntı yapma.
Allah kahretsin, eleman almışlar.
Niye geldik buraya Burak?
Öyle olsun. Madem eleman Akgün aldı biz de onun elinden alırız.
Neyin peşindesin sen? Hadi geri dönelim.
Ne oldu Cemre, korktun mu? Gitmiyoruz bir yere.
Ne yapacaksın anlamıyorum.
Sözünü dinliyorum işte ikizim. Hı? İnisiyatif alıyorum.